Metafizik ve havas ilmini işlediğini zanneden ve insanlara bunu potansiyelini olduğunu var zanneden insanlarımızın yaptıkları, yani hoca dediğimiz sayfaların yaptıkları sahtekarlıklardan biraz bahsedeceğim. Örnek verelim, bir tane öğrenci geldi. Bu öğrencinin hiçbir şekilde musallatı yok. Ki buraya da bir örnek vereceğim zaten. Veya herhangi bir hani kritere uymuyor. Sırf ücretini, yani parasını almak için işte ben sana şu hüttamı vereceğim, şöyle hadim vereceğim, şöyle mübarek vereceğim, şöyle dede vereceğim diyenlere itibar etmeyiniz. Çünkü affedersiniz, ilk yaptıkları olaylardan bir tanesi size asli bir musallat yaşattırmaktır ki bu sizi bunu yapmasındaki amaç şudur. Hiçbir şekilde siz musallat daha önce veya büyüye maruz kalmadıysanız kıymetli kardeşlerim, bedeninizdeki hissiyat ve aura kapılarınızın tamamen kapalı olması gerekiyor. Ve bu musallatı yaşatacak ki size bu ilmi alabilmeniz için hissiyatlarınızın biraz daha açılması gerekiyor. Bu yaptığı işlemlerde şu anki hocaların seviyesi budur. Bunu bilin.